Arkadaşlar gördüğünüz gibi videolar için gerçekten çok fazla emek veriyorum. Edit olsun, ondan sonra içeriği olsun. Videoya geçmeden bir like atıp abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Videoya geçelim, iyi seyirler. Evet, bugün sizlerle birlikte bu akşam oynanacak olan Konyaspor Vaduz maçını oynayacağız.
A long season of travelling up and down the continent, the moment is near.
Ve hakemin düdüğüyle maç başladı. Vaduz maça başladı.
My name is Derek Ray, and I'm joined by Stuart Robson, as always, on these special occasions for commentary.
Mihalak girdi araya.
We're getting close to kick-off time in the UEFA Europa Conference League final.
Mihalak. Gördük Endri Çekici. Endri Çekici de gönderdik. Bütücü.
How's it going to go, Stuart?
Well, Derek, what a final this should be.
Bütücü geçti rakibini.
Both these sides have played some great football.
Bütücü. Endri Çekici.
Big chance.
Ve dakika 3'te Konyaspor golü buluyor.
Oh, yes! First to score in this final, and it could be highly significant.
1-0 öne geçiyor Konya. Çekici'nin golüyle. Çikaleşi. Bütücü'ye doğru.
It's a weighted pass.
Bütücü. Bütücü gördü. Endri Çekici.
And another one! Two quick goals.
Endri Çekici 2.
Will it turn out to be the two-punch knockout?
Kendisinin de 2. Takımının da 2. Konyaspor 2-0 öne geçti.
Time for what'll be a throw-in.
Çikaleşi.
Opportunity here. Oh, he really bruised the crossbar.
Çikaleşi direkten döndü. Çikaleşi gönderdi. Hadzi Ahmetoviç.
Real chance. And there it is!
Konya 3 yaptı.
Three goals in front now. An immense performance.
3-0 öne geçiyor Konyaspor. Adıl Demirbağ. Barış'ta gördük Çikaleşi'yi. Çikaleşi bıraktı.
And he's in.
Bütücü.
A goal!
Bütücü.
And I'll tell you what, on this sort of form, very few would lay a glove on them.
Konyaspor 4 yaptı. Vaduz karşısında skoru. Ve ilk yarı sona eriyor.
A chance then for the respective managers to address their charges.
Konyaspor 4, Vaduz 0.
It is half-time here.
İkinci yarıda görüşmek üzere. Ve Çikaleşi'nin vuruşuyla ikinci yarıya başladık.
The two teams have switched around and are ready now for the second half.
Lan ilk saniyeden de kaptırmazsınız be. Mihalak girdi araya.
Committed challenge.
Çikaleşi. Çikaleşi çekti Mihalak'a. Mihalak. O da bıraktı Çikaleşi. Gönderdi. Hacı Ahmetoviç kaleci.
Still a chance.
Hacı Ahmetoviç bir daha. Yine kaleci.
Wonderful header. And a goal to seal the hat-trick.
Endri Çekici.
A masterclass in finishing.
İkinci yarının başında da skoru 5-0 yapıyor Konyaspor.
Just can't stop him today.
Endri Çekici'nin golüyle.
Well, we're on.
Hadi çekici. Bıraktı Hacı Ahmetoviç.
Can he put it in? Oh, burying them beneath an avalanche of goals.
6-0.
No let up here.
Dakika 61. 6-0 öne geçti Konyaspor.
Well, it's an out-and-out pasting. Six
Takes a lot of confidence to try that. Not rewarded on this occasion, though.
Çekiciden Mihalak'a doğru. Mihalak. Mihalak çekti topu.
into the advanced position.
Mihalak. Mihalak. Mihalak.
That is not going to do.
Ters ayağına geldi.
Well wide of the target. It didn't happen for them.
Endri Çekici uçan tekmeyle girdi. Ve aldılar, çıkarttılar o topu oradan.
Won it back. Well, let's see what they have in store for them on the break.
Çikaleşi. Çikaleşi. Çikaleşi tek başına gidiyor. Çikaleşi çekti topu, verdi pasını.
Can he put it away?
Endri Çekici olmadı.
Oh, a save right out of the top drawer. Super stop.
3'e 1 yakalamıştık ama değerlendiremedik gerçekten.
He's in here. This looks promising. Well, it was a foul, but good use of advantage by the referee.
Guilherme'nin faulü vardı ama avantajı oynattı.
High echelon goalkeeping there.
Şey kurtarıyor.
And that puts them in position. And there it is, a goal.
Mükemmel bir gol Prince'ten.
But will it be purely a consolation at this stage of the proceedings? They haven't been at their best.
Şok oldum. Golün güzelliğine bakar mısın? Mükemmel bir gol attı sıfırdan. Adamın ismini şu an okuyamam. Çok uzun.
Losing possession here. And there goes the final whistle.
Ve maç bitiyor. Konyaspor 6, Vaduz 1.
The cup issue is settled.
Böylelikle Konyaspor playoff turuna çıkıyor.
A story of one side celebrating and the other distraught.
Playoff turunda başarılar diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Memories are being made.
Hoşça kalın.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel.